Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün evde çadır kurduk ve çadırda yirmi dört saat kalma challenge. Bakalım çadırdan ilk önce kim çıkacak? Malzemelerimiz var burada.
Evet, malzemelerimiz.
Damacanamız var, tüpümüz var, mangalımız var. Bakalım günümüz nasıl geçecek? Kim çadırdan en son kazanacak? Önce Devran ve Onur'a soralım.
Anne bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki.
Damacanamız var ama bardağımız yok.
Bardağımız mı yok?
Bir de arkadaş.
Doğru söylüyorsun. Çadıra girmeden önce bardaklarımızı da almamız lazım tabii.
Benim suyum var zaten.
Sen suyunu getirdin mi?
Hı? Arkadaşlar kazan kazanan.
Evet, kazanan ne alacak?
Kazanan.
Kazanan ne alacak? Ben kazanırsam ben çok kaliteli ve güzel bir e, tencere, tava takımı istiyorum senden.
Evet. Tava mı tencere mi?
Tava takımı istiyorum.
Devran?
Ben de satranç takımım çok eskidi, yeni satranç takımı istiyorum.
Mantıklı, güzel. Peki.
Ben de uzayan oyuncaklardan küçükten alacağım.
Uzayan oyuncak mı?
Hı hı.
Tamam. Şimdi o zaman çadırda yirmi dört saat başlasın.
Başlasın. Bunlar böyle koştu. Bana yer kalacak mı çadırda?
Evet.
Evet. Böyle çıkarsak şey oluyor mu? Çıkmış sayılıyor muyuz?
Sayılıyor.
Çıkmış sayılıyorsun.
Ama bacım.
Evet. Çıkart, kafamızı çıkartmıyoruz yani çadırdan, öyle mi?
Yok. Kafa çıksın ya.
Çıksın ya, arada hava alalım.
Kafa çıksın. Hava alın, evet evet.
<laughs> Evet. Şimdi biz daha önce Marmaris'te çok güzel bir kamp yerinde kamp yapmaya gitmiştik.
Kafa çıksın.
Böyle çok güzel bir çadırda kalmıştık deniz kenarında.
Çok güzeldi.
Hatırlıyor musun Devran?
Evet.
Evet.
Nasıldı o?
Ama pis de biz temizledik.
Evet, biz temizledik tabii ki etrafı.
Ama çadır çok güzeldi.
Çadırı çok güzeldi.
Masası vardı, sandalyeleri vardı.
Mangalımız vardı, piknik yerimiz vardı.
Mangal yapmıştık. Kanoya binmiştik.
Ama içeride yastık vardı.
Kano, kano evet.
Jet ski de var mıydı?
Jet ski yoktu sanırım ama sen babanla kanoya binmiştin, hatırlıyor musun?
Yoktu. Sen hatırlamıyor musun?
Ya ben bilmemiştim.
Evet.
Sen hatır, sen hatırlıyor musun Onur?
Evet, sen biraz daha ufaktın.
Ama ben düşerdim o.
Çadırda tam beş gün kaldık.
Arkadaşlar ben bu çadırda çok rahat hissediyorum.
Sen çadırda çok rahat mı hissediyorsun? Seni birazdan görürüm ben Onur.
Arkadaşlar.
Burada.
Arkadaşlar var ya, biz bugün Onur'la burada uyuyacağız.
Ben de uyuyacağım.
Hayır.
Çadırdan en son çıkan kazanır. Niye ben niye uyumuyormuşum?
Sen uyumayacaksın.
Ben de uyuyacağım.
Evet, duyma.
Belki sen daha önce çıkacaksın. Hey, sen çıkacaksın belki daha önce.
Ben şurada yastığımı ayarladım.
Ben de bulurum bir kıytı köşe uyurum. Ne olacak ki?
Sen hiçbir şey getirmedin ki.
Battaniyem var, üşümem en azından.
Onu da Onur getirmişti.
Ha, paylaşırız ya, ne olacak? Bak burada bir tane daha battaniye var.
Ben, onu da ben getirdim.
Battaniyeyi benimle paylaşır mısın?
Bakalım kim kazanacak?
Ama ben de paylaşırım.
Paylaşacakmış bak. Sen de paylaşırsın annenle.
Ben şimdi oyuncak oynayacağım.
Evdeki en güzel battaniye bu.
Onur, nereye gidiyorsun?
Gel.
Aa.
Neler koydunuz çadıra Onur? Ne var burada, bakabilir miyim?
En önemli şey. Herkes bakabilir.
Onur, o ne?
Onur'un incik boncukları var.
Şurada bir şey var.
Kurt yaşamış ama burada Keçiler varmış.
Onur sen okuma bilmiyorsun.
Olsun. Resimlere bakarak anlatıyor değil mi Onur?
Ve sonra burada bir şey yok. Ve sonra eşekle bir yere gidiyormuş.
Onur.
Dilenci görmüş, ağlıyormuş.
Onur
Sonra
Maymunum ve Mickey'im.
sussana. Ben sana soru sordum ama Onur kitap okuyordu, bir dinle.
burada, burada kedi vardı. Tavşanı yakalayıp krala.
Hikaye orada bitti, bu başka bir hikaye. Teşekkür ederim Onurcuğum. Devran sen neler getirdin? Oyun getirdin mi hiç oyun? Teşekkür ederim Onur.
Bunları mı kastet?
Misin?
Onur şunu
Bu da neymiş?
Şu oyuna bir bakalım mı, ister misiniz?
Evet.
bantları var, bantlarını kime vereyim?
Daha açmadın mı sen o oyunu?
Çok aç. on kere falan. Yok, üç kere oynadım.
Yardım edeyim mi? Ha, açtın, tamam.
Ben açabileyim. Ben
Ben de şey oluyor.
Yavaş yavaşça aç kenarından.
çok merak. Durun.
Dur.
Yavaş.
Puzzle değil bu.
Ne?
Nasıl bir şey ya? Merak ettim. Bir bakabilir miyim?
Araba, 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 araba.
Tamam, sakin sakin.
Siz yapın puzzle gibi parti zeka.
Tamam, tangram da böyle oluyor ya, böyle karelerden. Puzzle'ı tamamlaman gerekiyor gibi bir şey herhalde. Oyunu hadi bakalım birleştir. Tek bir numara açık bırakman gerekecek. Sen yatıyorsun.
Ay.
Ben şimdi birbirine bakıp bir şeyler bak.
Dür Aa, o dürbünle ben de bakmak istiyorum.
Hayır, hiç kimse bakamaz. O benim.
Neden?
Tamam, sana yapalım.
Paylaş Onur, paylaş ya.
Paylaş.
Pay kötü.
Paylaşmak güzel.
Bak burada bir parça kalmış.
Paylaş. Anne elimi şuraya değdirebiliyor muyum?
Paylaşmak benim. Paylaşmak benim.
Hayır.
Gidiyor dışarıya.
Hayır.
Hayır, hava alabiliyorduk. Evet, ben bir hava alayım en iyisi.
Baba el, ellerimizi şöyle değdirmek var mı?
Var var.
Yani ellerimiz yere değebiliyor.
Tabii tabii değebilir.
Tamam, şunu aldık o zaman. Onur attı bunu. Ben aldım, tamam. Ve ver kutusunu ben koyayım. Hayır, atma parçaları. Ben koyayım bunu içine.
Ben ne kadar şey getirdim.
Kalem gidiyor.
Sen neden atıyorsun? Seni eleyeceğim ha. Tutacağım, atacağım şimdi seni çadırdan.
Onur.
Seni yakından görebiliyorum şu anda.
Ben de bakmak istiyorum, ne olur.
Devran.
Ne olur.
Devran.
Efendim.
<laughs> Çok yakın görüyoruz ama.
Aa, Alfa.
Aa, bir daha bak. O telefon demek.
Aa. Aa, her şey çok, çok büyük. Aa, sandalye de çok büyük.
Atma. Devran Onur her şeyi dışarı atmaya çalışıyor.
Arkada böcek var.
Ne
Ah, ah,
Hamam böceği,
böceği ya?
anne uzak dur ben.
hamam böceği.
O benden uzak dur.
Ne böceği ya?
Ay, uzak dur benden.
Böcek nerede? Ne böceği?
Böcek yoktur.
Ben böcekten korkuyorum.
Anne örümcek var.
Yok yok, çocuklar oyuna getiriyor seni.
Şaka yaptık.
Ya çocuklar seni oyuna getir.
Ya ama ya böyle şaka mı olur ya?
Ver yumruğu.
Ya.
Anneye bay bay yapın çocuklar.
Kabul etmiyorum ama korkuttular beni.
Goodbye.
Seni üç hayırla gönderiyoruz.
Bye. Goodbye.
Goodbye.
Hep ben o eleniyorum.
Ben biliyorum.
Acı
Hayır. Ben fermuarı kapatacağım.
Kapatabiliyor musun?
Evet.
Abi şeyin gitti bak.
Hayır.
Kim?
Sineklik var, onu kapatman gerekiyor Devran.
Hiç gitmiyoruz ki. Sinekliğin burada ne işi var?
Emin misin sen onu yapabileceğine?
Nerede?
Burada burada.
Hayır. Onu kapatmayacaksın.
Neyi kapatacağız?
Hayır.
Ben biraz uyuyacağım ama sen uyuma. Ay, çok rahat arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz. Siz uyuduğunuza göre ikiniz kazandınız.